Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok kolay bir patik anlatımı yapacağım. Sadece üzerine bir süs yapıyoruz. Düz örüp çok da şık oluyor arkadaşlar. Bu yine 37-38 numaralı ayakları oluyor arkadaşlar. Benim şöyle patiklik pembe ipim var. Bir de 2 numara tığım var. Bir de bu metreden aldığım süsler var. Ben çoğu videolarımda bunları gösterdim sizlere arkadaşlar. Bunlardan sizin elinizde yoksa herhangi bir süsünüzü yapıp ya da varsa elinizde olan bir süsü değerlendirebilirsiniz. Şimdi geçelim yapımına. 14 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tığımın başına dolayıp 1, 2, 3.'den çıkıyorum. 12 tane trabzan yapacağım buraya. Her zincirin dibinden batarak 12 trabzan yapalım. 12 tane trabzanım oldu burada arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 13 olsun, artırmalara başlıyoruz artık. Bir zincir çekip dibine batıyorum. 10 tane olmuş. 11, 12 oldu. Şimdi buradaki bir zincir çekip yuvacık yaptığımız yere 13.'yü battım. Şimdi bir daha zincir çekip dönüyorum. Aynı yuvacığa iki tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekerek.
Şimdi devam ediyorum. Bütün trabzanların tepesine batarak dolaşıyorum. Burada artırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha batıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Yine o bir zincir çektiğimiz yere geldik. Bir daha zincir çekiyoruz. Böyle artırmalarımız iki kenardan devam ediyor. Bir zincir çekip bir trabzan yapıp aynı yere iki tane trabzan yapıyoruz. Devam örüyoruz. Bu şekilde 5 sıra örelim arkadaşlar. Kenarlarda ikişer artırma yaparak 5 sıra örelim. 5 sıradan sonra bir sayacağız bakalım. 5 sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi yine artırma yerindeyim ama bu sefer zincir çekmeden iki tane trabzan batacağım aynı yere. Şöyle 1 2 3 4 5 sefer artırmışız. 5 sırada 1 2 3 4 5. Bu 6. sırada deliksiz artırma yapacağız. Devam öreceğiz.
Bu sıradan sonra daha artırmayacağız. Buradan başlayıp şuraya kadar 14 sıra öreceğiz. Sonra taban ayrımı yapacağız. Böyle devam örelim. Şurada da aynı yere iki sefer trabzan batalım. Sonra düz patiğimizi örelim. Hiçbir işlem yapmayalım. Arkadaşlar devam ediyorum örmeye. Şimdi 7. sıramdayım. 7 sıra daha öreceğiz böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle de saydım şu trabzanları. 44 tane trabzan var böyle etrafında. 44 tane trabzandan 14 sıra örelim. Sonra şuradan taban ayrımına geçeceğiz. 14 sıra ördüm sevgili hanımlar. Şimdi buradan 8 tane trabzan bırakıp geri döneceğim. Şöyle tutuyorum patiğimi, ortalıyorum. Şuradan 2 4 6 7 2 4 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8. Şuradan bir tane daha yapıp geri döneyim. Şöyle tutunca buradan 2 4 6 7 yapalım. Şöyle 7 bu tarafta kalıp 7 bu tarafta kalıyor. 8 de ortada kalıyor. Geri döneceğiz şimdi. Ben bunu 14 sıra yaptım böyle arkadaşlar. Siz 13 yapın. Çünkü şu oyalarda gidince baya bir yukarı çıktı patiğimizin burası. Onun için 13 yapın, 12 yapın. Burayı fazla örün. Burada 10 sıra var. Siz 11 sıra, 12 sıra ayağınıza göre örün. Ben çünkü kendim tasarladığım için tam ilk yaptığım tam tutmuyor. Sonra kendime göre ayarlıyorum ama geri sökülmüyor artık, örmüş oluyoruz. Şimdi buradan 1 2 zincir çekip geri dönüyorum, dibine batıyorum. Bunu devam örelim. Buraya kadar ördüm geldim hanımlar. Şimdi burada yine 8 tane bıraktım. 8 trabzan. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum.
Bunu da bu şekilde 10 sıra öreceğiz. 1, 2, 10 sıra yapalım. Sonra topuk yapıp birleştireceğiz. 10 sıra örelim. 10 sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi şöyle tutunca iki tarafta da 10 sıra var. Şimdi burada 17 tane trabzan yaptım. Şöyle sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini topuk yapacağım. Şöyle yapıyorum. 2, 4, şimdi 5 oldu. Hepsini birlikte çektiriyorum. Sıkıcana örüyorum üstünden. Şimdi tığımın başına dolayıp patiğimizi ters çevirelim arkadaşlar. Tersinden yapacağız. Buraya batıyorum. Üzerine dolayıp karşıdan bir trabzan yapıyorum. Bu tarafına sık iğne yapıyorum. İki tarafta da 10 trabzan sıramız var. Bu ortada kalıyor. Bunu yukarı kadar böyle devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Son trabzanlarımı yapıyorum.
Şimdi çevireyim patiğimi. Şurada şöyle topuk oluşuyor. O işlemi yapmasak burası sivri düşüyor hanımlar. Şimdi patiğimiz bitti. Şuradaki oyasına gidelim. Bir zincir çekip patiğimizin etrafını çevirelim. Bunu da böyle devam edelim buraya kadar. Burasında zincir çekmiyorum hanımlar. Gayet gevşek olacak şekilde trabzanların üstlerinden sık iğne gidiyorum. Burayı eğer sıkı yaparsak ayağımızı şurasını biraz sıkıyor. Onun için elinizi gevşek tutun. Buradan bir zincir çekip devam ediyorum. Başladığım noktaya geldim arkadaşlar. Siz isterseniz bu yapacağım işlemi bu yaptığımız süsle aynı renk yapabilirsiniz. Benim aynı rengimden yoktu. Patiğimin kendi renginden devam ettim. 3 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Bir de karşıya batıyorum. Tekrar 3 zincir çekip dibine batıyorum. Karşıya geçiyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Karşıya geçiyorum.
Bunu da böyle devam edelim. Buraya kadar dönüp gelelim. Patiğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ipimi kesip süsünü dikelim. Patiğim bitti arkadaşlar. Ayağı da giydirdim. Şu yaptığım işlem burada böyle duruyor topuk olarak. Şimdi patiğimi çıkarıp elimde dantelini dikeceğim. Şöyle hanımlar. Önce danteli dikiyorum. Sonra boncukları üstlerine dikiyorum. Eğer böyle dantel yaparsanız arkadaşlar 1, 2, 3.'den 4.'den danteli dikeceğiz şöyle. 4. trabzandan dantelimizi dikeceğiz. Şöyle başlayayım. Şurada. Böyle dikiyorum arkadaşlar. Hepsini gösterirsem videom çok uzun oluyor. İzlerken canınız sıkılmasın diye ben şimdi dikeyim, sonra görüşelim. Şimdi de boncuğumu dikiyorum. Bu boncukları, bu dantelleri ben pazarlardan alıyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapmak isterseniz pazarlarda satılıyor bunlar metreyle. Bunu da böyle dikeceğim üzerine. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.